Çok rahatlık var şu anda. Tabii mesela burada Doğu Türkistan'ı unutmuyoruz. Doğu Türkistan o bitmeyen bir çile. Allah Azze ve Celle artı yani şu anda ebabil bekliyoruz Doğu Türkistan'a ve Filistin'de kardeşlerimize yardım için. Artık belli ki Müslümanlar buraya yardım etmeyecek. Kafirin yardım etmesini bekliyoruz. Kafirin yardım etmesini bekliyoruz. Kafirin yardımı da bir an önce öldürmekle oluyor yani. Çok can çekiştirmeyelim bunları, bir an önce öldürelim. Kafirin yardımı da öyle geliyor. Öyle geliyor. Şu anda İspanya, Belçika, Belçika da yani şey değil abi, birkaç tanesi. Özellikle İspanya çok güzel çalışıyor. Dört ülkeyle beraber diyor ya Avrupa Birliği'nden ayrılacağız ya da Avrupa Birliği diyor Filistin'i devlet olarak tanıyacak inşallah. Zaten bütün mesele ne biliyor musunuz? Filistin devlet olarak tanınması. İnşallah o günler Rabbim Celle en kısa zamanda, hatta 2024 bitmeden bu iş bitmesi lazım. İnşallah öyle çok uzun uzadıya sürecek bir durum değil. Çünkü bir an önce Filistin devlet olarak tanınması lazım. İşte devlet olarak tanındığı anda o gün Filistin, İsrail'in yok olduğu gün demektir. Yani bugün İsrail devlet olarak tanındığı gün İsrail'in yok olduğu gün demektir. Bunu da Avrupa ve bunu da Amerika bildiği için, Yahudi bunu bildiği için, Hristiyan bunu bildiği için bunun için direnecek ama sonu geldi. Yani Yahudinin sonu geldi. Ha bir sene sonra mı son gelir? Yok, öyle bir şey demiyorum. Ama bu şu anki yapılan zulüm İsrail'in sonunun yakın olduğu 3 sene 5 sene. 3 sene 5 sene çok uzun bir zaman değil. 3 sene 5 sene. Allah'ın öyle 15-20 sene değil. Yani 3 sene 5 sene Allah'ın izniyle inşallah Yahudinin sonu gelmiştir. Rabbim Celle Celaluhu bütün Müslümanları ümmetin derdiyle dertlenmeyi nasip eylesin. Şu an ümmetin en büyük kanayan yarası Gazze, en büyük yarayan kanası Doğu Türkistan. Başka yerlerde de var, sıkıntılar var ama şu an acil olarak Rabbim Celle Celaluhu artı ebabillerini oraya indirsin. Ya Rabbim Celle Celaluhu bizleri vesile eylesin. Oraların kurtulmasına, oraların felahına, oranın salahına Rabbim bizleri vesile eylesin. İnşallah angari bu zamanda o mukaddes toprakları, yani Kur'an'da etrafını mübarek kıldığımız dediği o Mescid-i Aksa'nın etrafını Rabbim Celle Celaluhu angari bu zamanda Müslümanlara teslim eylesin, iade eylesin, itibarlarını da iade eylesin inşallah. Kafirleri orada kahreylesin, katleylesin, varlıklarını ademe tebdil eylesin. Rabbim Celle bir an önce onları yok eylesin. Yok eylesin. Yardımcılarını da, onların taraftarlarını da yok eylesin. Bizim memlekette de var onları sevenler. Dün bizim belediye başkanı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Hamas'ı terör olarak, yani terör olarak tanımladı. Öyle tanımladı. Çünkü şöyle, onlar hiçbir gün PKK'ya, FETÖ'ye, PKK, FETÖ'ye ve başka terör örgütlerine terörist demediler. Çünkü kendileri terörle iltisaklı olan insanlar, gruplar. Ama işte Filistin'deki Müslümanlara diyor. Müslümanlara diyorlar onlar. Allah onlar da içimizde ihraç eylesin. Rabbim Celle Celaluhu rezil rüsva eylesin. Rabbim Allah onların da önünü kessin inşallah.